Selam Didem. Bugün kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi nasıl hissediyorum? Son bir aydır kendime bu soruyu soruyorum aslında. Yani öyle bir Mayıs ayı geçirdik ki hem toplumsal olarak hem de bireysel olarak benim açımdan değişimlerle dolu ya da değişimler umduğum bir aydı ve çok zorlandım diyebilirim. O yüzden de bugün bunları konuşmak için geldim. Kanalıma hoş geldiniz o zaman. Başlayalım. Mayıs ayı değişimler ayıydı diyorum çünkü gerçekten Japonya'dan döndüğümüzden beri bir türlü yerleşip köklenemediğimiz, aksine sürekli harekette olduğumuz, bir değişim beklediğimiz bir aydı bizim için. Seçimler bunlardan bir tanesiydi. Beklentilerimizden bir tanesi. Bir değişim bekliyorduk, olmadı, kısmet. Onun haricinde kendi hayatımızda da oldukça hareketli bir dönem geçirdik ve geçirmeye de devam ediyoruz. Ana gündemimiz Amerika'ya taşınmak.
Macera dolu Amerika, dolu Amerika.
Amerika'ya taşınmanın bizim üstümüze yıktığı bir takım sorumlulukları oldu tabii ki de. Öncelikle Mayıs ayında Ankara'ya gittik. Çünkü benim Yeşilkart görüşmem vardı. Hayatımda hazırlandığım en stresli görüşmelerden biriydi diyebilirim. Ki bizim Yeşilkart sürecimiz 2018 yılında başladı ama belirli sebeplerden dolayı erteledik. Geçen sene sonuçlandırmaya karar verdik ve bu sene sonuç olarak beni görüşmeye çağırdılar mülakata. Hem Amerika'daki avukatımız sayesinde hem de kendi kendime o kadar gerdim ki oraya giderken, hatta Ankara'ya giderken çok çok stresliydim. Yani hatta neredeyse olmayacağına inanarak gittim. Çünkü belli sebeplerden dolayı avukatımız çok da ümitlenmeyin der gibi konuşmuştu. Ben de haliyle oldukça umutsuz, oldukça stresli bir şekilde gittim Ankara'ya. Önce bir sağlık raporu almam gerekiyordu ve bununla ilgili işlemleri başlattım. Bunlar daha tamamlanmamışken benim mülakat zamanım geldi. Mülakata gittiğim, yani gideceğim sabah zannettiğimden daha az heyecanlıydım. Çünkü kendi kendime şeyi kabul ettirdim. <laughs> Ben bugün yeşil kartı alamıyorum. O yüzden boşuna heyecan yapmama gerek yok. Büyük ihtimalle tekrar bir avukat sürecinden geçeceğiz. O yüzden şu an gideceğim. Sadece orada kendimi göstereceğim. Elimdeki belgeleri teslim edeceğim. Reddimi alıp geri geleceğim diye düşünüyordum. O yüzden de çok streslenmedim aslında. Zannettiğimden daha az stresliydim. Konsolosluğa gittim, içeri girdim. İnanılmaz bir kalabalık. İşte benim gibi eş durumundan yeşil kart almak üzere gelenlerle birlikte Talihliler de vardı. Yeşil kart yeşil kart talihlileri de vardı benimle birlikte orada. 3 saat boyu, 3 saat ya da 3 saat 15 dakika kadar içerideydim, konsolosluktaydım. Çünkü sıra çok fazlaydı. Yani ben belgelerimi teslim ettim, geri geçtim yerime. Onun üstüne neredeyse bir 3 saat bekledim ki görüşme yapabilmek için. Bu sırada da tabii 3 saat boyunca herkesin bu vize sürecine şahit olmuş oldum. İnsanların konuşmalarını duyabiliyoruz <laughs> maalesef orada. Yani güzel haberlerine de şahit oldum, kötü haberlere de şahit oldum. <coughs>
Oh, yarasın Didemcim, götür.
Sonuç itibariyle 3 saatin sonunda sıra bana geldi ve gişeye gittim. Karşımda dünya tatlısı bir bayan vardı. Çok şükür. <laughs> Çünkü zor bir insanla karşılaştığımda daha fazla stres yapıyorum ve sonucun negatif olacağından neredeyse %100 emin oluyorum her seferinde. Deneyim konuşuyor. Ama bu sefer çok tatlı bir bayan vardı. İşte bana klasik soruları sordu. Nasıl tanıştınız, ne zaman evlendiniz, Amerika'da ne yapmayı düşünüyorsunuz gibi. Ve sonunda bana dedi ki tamam, sağlık raporunuz tamamlandığında vizenizi onaylıyor olacağız. Teşekkür ederiz. Şoka girdim resmen. <laughs> Nasıl yani, gerçekten mi falan demek istiyorum ama bir taraftan da cool oynuyorum tabii. Ha, öyle mi, teşekkür ederim falan dedim. Elime bir form verdiler, pasaportumu verdiler ve beni gönderdiler. Dışarı çıktım, Atilla ile Leyla beni arabada bekliyor ve Maddie. Leyla tabii ağlamış ben <laughs> içerideyim diye. Çünkü hemen konsolosluğun yanına park etmiştik arabayı. Onlar da arabada takılmışlar uzun bir süre. Ve arabanın yan tarafı böyle hapishane <laughs> duvarı gibi korkuluklar falan var böyle. Leyla yanıma gelmek istemiş. Babası demiş ki işte giremezsin. Burası böyle kuralları olan bir yer vesaire. Leyla da bir daha çıkamayacağıma inandı herhalde. O yüzden ağlamış biraz. Her neyse, ben çıkıp yanlarına gittiğimde Leyla çok mutluydu. Atilla'ya oldu bu iş dediğimde inanamadı. <laughs> Nasıl yani falan. Çünkü ikimiz de aslında beklemiyorduk böyle bir sonucu. Ama neyse ki oldu. Sonra hemen tabii benimle birlikte bu güzel sonucu bekleyen arkadaşlarıma haber verdim, aileme haber verdim derken böyle bir macera yaşadık. Bir Ankara macerası. Zannettiğimizden biraz daha uzun kalmış olduk. Ve çocuklarla çok da keyifli değildi Ankara ama atlattık. Geri geldik İstanbul'a. İstanbul'a geldikten birkaç gün sonra sağlık raporum çıktı.
Onunla birlikte pasaportumu gönderdim ve hala şu an pasaportumun bana geri vizemle gelmesini bekliyorum. Umarım. Bakalım. Bu arada biz biletimizi de aldık. Çünkü yeşil kartın onaylandı deyince er ya da geç elime ulaşacağını düşündüm. Ve Amerika'ya tek gidiş biletimizi aldık 1 Temmuz'a. Yani Türkiye'de son 3 haftamızın içine girmiş bulunuyoruz. 3 hafta sonra kısmetse Amerika'ya gidiyoruz. Bu bizim için oldukça stresli bir durum, güzel olduğu kadar. Yani aslında hep bunu planlıyorduk ve istiyorduk ama bir yandan da olmayacağına o kadar inandırmıştık ki kendimizi. Köklü hiçbir değişiklik yapmamıştık bugüne kadar. <laughs> Ama vizemin onaylanmasıyla birlikte, yani sözlü olarak da olsa İstanbul'a döndükten sonra hemen kira sözleşmemizi yaptık. Kira süreci muhteşem gelişti. Ankara'ya gitmeden önce Atilla'nın kuzeni aradı. İşte dedi ki bir tane arkadaşım var çok yakın ve çok güzel bir ev aldılar. İçlerini de yaptırdılar. Ama başka bir yerde bir iş buldukları için evlerini kiraya vermek istiyorlar. Tanıdık biri olursa çok daha harika olacak diye. Biz de oturduk, evi inceledik. Ev müthiş bir ev. Tam da istediğimiz gibi ve bizim yaşamak istediğimiz yerde. Böyle olunca biz de dedik ki tamam öyleyse tutalım bu evi. Ve İstanbul'a döndüğümüzde Ankara'dan aynı gece yanılmıyorsam kira sözleşmemizi yaptık. Ev sahibimiz dünya tatlısı bir kadın. Onunla konuştuk. Bu süreç de çok güzel gelişti aslında. Krizsiz bir ev kiralama süreci oldu bizim için. Eğer böyle bir fırsat çıkmış olmasaydı karşımıza, oraya gittiğimizde bir ev araştırıp bulmaya çalışacaktık. Çünkü uzaktan bulmak neredeyse imkansız. Bu bizim çok işimizi kolaylaştırdı tabii. Şu anda gideceğimizde bir evimizin olacağını bilmek bir nebze de olsa bizi rahatlattı. Bunun dışında eşyalı bir ev tuttuğumuz için buradan hiçbir şey götürmüyoruz. Eşyalı bir ev tutmasaydık da <coughs> muhtemelen götürmezdik. Çünkü Atilla böyle işlerden nefret ediyor. O yüzden sadece çok sık kullandığımız kıyafetlerimiz, ayakkabılarımız, çantalarımız vesaire gidecek bizimle birlikte. Bu da bende çok ciddi bir stres yarattı. Çünkü istemeden de olsa özellikle Leyla için çok şey almışız. Yani oyuncak, kıyafet vesaire. Ve benim onların hepsini iki valize sığdırıp götürmem mümkün olmayacaktı. Bu yüzden biletimizi alır almaz ben de eşyaları sadeleştirme yoluna gittim. Bir kısmını arkadaşlarıma verdim. Bir kısmını ihtiyacı olanlara göndermek üzere ayırdım. Bir kısmını satmaya başladım.
Kendi eşyalarım için de geçerli bu. Bu sadeleşme süreci bayağı sancılı geçiyor benim için. Çünkü bir yandan düzenli ve toplu bir evde oturmak istiyorum ama diğer taraftan böyle bir şey mümkün olmuyor maalesef. Çünkü sürekli bir şeyler açıyorum, birilerine veriyorum ya da bir yere ayırıyorum derken ev düzenli olarak dağınık şu anda. Bu da benim sinirlerimi <laughs> alt üst ediyor. Çünkü normal şartlarda böyle bir evde bir gün bile geçiremeyecekken şimdi haftalardır herhalde dağınık bir evde oturuyorum diyebilirim. İşin kötüsü evin dağınıklığının yanı sıra benim kafam da çok dağınık bu sıra. Yani dediğim gibi gideceğim için çok mutluyum tabii ki de ve bu istediğim bir şeydi ama bütün düzenimi, arkadaşlarımı, alıştığım bu hayatı bırakıp yepyeni bir hayata adapte olacağımı bilmek birazcık herhalde benim karnımı ağrıttı. <laughs> Yani açık açık bir stres yaşamıyorum belki ama geceleri uyuyamıyorum, ya da ne bileyim sabahları yataktan kalkmak istemiyorum. Spora gitmek iyice benim için bir işkence haline geldi. Bunlar da bana şey gösteriyor. Her ne kadar dışarı çok yansıtmasam da içten içe çok ciddi bir stres yaşıyorum. Bu stresi bir tek ben yaşamıyorum tabii. Aynı zamanda Leyla da çok ciddi bir stres altında bence. O da aynı bizim gibi çok dışarı yansıtmıyor aslında. Ya da daha doğrusu dillendirmiyor. Yani oturup gelip bize "Aa, ben Amerika'ya gitmek istemiyorum, arkadaşlarımı bırakmak istemiyorum" demiyor açık açık. Ama davranışlarıyla bunu çok ciddi belli etmeye başladı. Biz sadeleşmeye çalıştıkça o buraya köklenmeye <laughs> çalışıyor gibi geliyor bana. Yani sürekli yeni oyuncaklar almak istiyor, yeni kıyafetler almak istiyor. Sanki uzun uzun burada yaşayacakmışçasına bir alışveriş çılgınlığına girmeye çalışıyor. Ben de buna müsaade etmiyorum tabii ki. Hem ihtiyacı olmadığı için hem de zaten gideceğimiz için. O yüzden onunla bazı çatışmalar yaşıyoruz. Atilla da stresli. Atilla da işin daha gerçekçi taraflarıyla ilgileniyor. Oraya gittiğimizde kuracağımız işimiz, sağlık sigortalarımız, hangimiz çalışacak, hangimiz evde çocuklara bakacak ya da nasıl paslaşacağız. Bunlarla ilgili stres altında bunları düşünüyor. Ben de onunla birlikte düşünüyorum tabii ki. Yani sonuç olarak güzel bir şey olacak muhakkak ama o güzelliğe giden yolda biraz zorlanıyoruz ikimiz de, üçümüz de, hatta dördümüz de. <laughs> Bakalım yani bilmiyorum. Şu evi birazcık düzenleyebilsem. Bir de bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Leyla'nın okulu ayın 16'sında kapanıyor. 16'sından sonra hızlı bir Fethiye'ye gidip gelmemiz gerekiyor. Çünkü oradaki evi boşaltmam gerekiyor. Orada da bir takım Leyla'nın oyuncakları, kendi özel eşyalarım var. Onları buraya getirmem gerekiyor.
Bu da ayrı bir stres konusu benim için. Çünkü yeniden bir eşya çılgınlığının içine gireceğim. Ayıklamalar, taşımalar vesaire. Bu işler beni biraz yoruyor. Yoruyor ama bir yandan da benim için çok ciddi bir uyanış oldu diyebilirim. Ne kadar gereksiz alışveriş yaptığımızı bazen fark ettim. Ne kadar çok şeyimizin olduğunu fark ettim. Amerika'da kesinlikle bu bataklığa bir daha düşmeyi düşünmüyorum. Yani çocuklara da aza kanaat etmeyi öğreteceğim. Ve bence zaten düzenli bir hayatları olduğunda, yani okulu, arkadaşı vesaire, onlar da buna ayak uyduracaklardır diye düşünüyorum. Aksi takdirde bu böyle hayat olmaz <laughs> yani. Bitmiyor. Topla topla, ayır, ver, sat, bitmiyor bu evdeki eşyalar. Fethiye'ye gidip geleceğiz. Ondan sonra artık yavaş yavaş zannediyorum son kez arkadaşlarımızla görüşüp vedalaşıp Amerika'ya götüreceğimiz eşyaları da ayırıp yola çıkarız diye düşünüyorum. Pasaportum bana yakın zamanda geldiği takdirde. Sen hala burada mısın?
Yeah, have a great day.
Çocuk çıkmadı mı?
Çıkacağım.
Böyle de bir video çekmeye karar verdim. Çünkü bir terapiye ihtiyacım olduğunu düşündüm ama terapiye gidecek zamanım da yok. Aradan çıksın dedim. Bugünkü terapimi sizinle yapmış oldum aslında. Çünkü birazcık böyle içimi dökmeye, dertleşmeye ihtiyacım var zannediyorum. Kendime bile itiraf etmediğim korkularımı burada itiraf edersem iyileşecekmişim gibi geliyor bana. Yani sonuç olarak korkuyorum. Dediğim gibi Amerika'ya gitmek neredeyse Leyla doğduğundan beri bizim kesin olarak istediğimiz bir şeydi. Ama doğru zamanın gelmesini bekliyorduk ve geldiğini düşünerek de bu yola çıktık. Ama yine de <clears throat> özellikle sosyal anlamda sanırım sıkıntı yaşayabileceğimi düşündüğüm için korkuyorum. Yani orada yeniden arkadaşlıklar kurmak, yeniden yeni ortamlara girmek, yeni insanlarla tanışmak, burada kurduğum düzenin en azından benzerini orada kurmaya çalışmak biraz stresli olabilecek gibi. En basitinden işte yeniden bir spor salonu, yeniden Leyla'nın öğretmenlerini tanımak, okulunu tanımak, oradaki sistemi öğrenmek, velilerle tanışmak ve bütün bunları yaparken Amerika'nın kültürüne uygun davranabiliyor olmak benim için ciddi bir stres konusu. Aslında doğal olmakta hiçbir sakınca yok. Yani kendi Türk kültürümle de gidip orada kurallara uyduğum sürece bir problem olacağını zannetmiyorum. Ama ben bu konuda biraz takıntılı bir insanım. Yani gittiğim yere neredeyse %100 uyum sağlamak istiyorum. Bu da bende çok ciddi bir stres yaratıyor. Çünkü aslına bakarsak böyle bir şey neredeyse mümkün değil. Yani 31 yılımı neredeyse tamamını Türkiye'de geçirmiş bir insan olarak Amerika'ya gidip ilk günden bir Amerikalı gibi davranabilmem mantıklı düşündüğümüzde mümkün değil. Ama ben ona en yakın olanını yine de yapmak istiyorum. Dil açısından bir problem yaşayacağımı zannetmiyorum. Ama dediğim gibi kültürel anlamda ya da toplumdaki genel kurallar anlamında, hatta trafik kuralları anlamında birazcık çalışmam gerekecek. Neyse ki beni rahatlatan taraf da şu, aslında tamamen bir hiçliğe gitmiyoruz. Yani Atilla'nın yengesi, amcası, kuzenleri var orada ve onlar bize yardımcı olabilecekler diye düşünüyorum. Zaten ilk gittiğimizde Atilla'nın yengesinde ya da kuzeninin evinde kalıyor olacağız. Onlar bana yardım edecektir diye düşünüyorum. Leyla ve Mary için de iyi olacak. Çünkü biz o stresten koşturma dönemine girdiğimizde en azından aile bireylerimizin yanımızda olması onları da rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii bunların hepsi birer hayalden ibaret. Yani gerçekten Amerika'ya vardığımızda neler olacak, kim ne hissedecek bunların hiçbirini bilmiyoruz aslında. Sadece umuyorum ki herkes için hayırlı bir karar vermişizdir ve özellikle çocuklarımız çok mutlu olur bu konuda. Sonuç itibariyle burada rahat düzenimi bırakıp gidiyor olmamın en temel sebebi çocuklar. Onların biraz daha fazla fırsata sahip olabileceğini düşündüğüm için ve haklarının daha fazla korunabileceğine inandığım için böyle bir karar verdik Atilla'yla. Ama bakalım tabii, yani hayat. Yaşamadan bilemeyeceğiz. Doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı? Evet, bunun haricinde bahsetmediğim bir şey kaldı mı? Şimdilik benden bu kadar. Terapi seansımın <laughs> sonuna geldim. Bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Bilmiyorum. Bugün çok düşüncelerimi de toparlayamıyorum açıkçası. Dediğim gibi kafam biraz dağınık. Evim gibi. Belki evi toparlarsam kafamı da toplayabilirim. Bilemiyorum. Ama geri sayım başladı. 3 hafta sonra biz Amerika'ya doğru gidiyor olacağız. Bizim için şans dileyin lütfen. Buraya kadar dinlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır kendi dertlerimle. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz varsa eğer aşağıya bırakmanızı rica ediyorum. Ve kanalıma abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Çünkü birazcık daha abonem olması gerekiyor ki kendimi ikna edip birkaç video daha çekebileyim. Yoksa kendi kendime konuşuyor gibi hissediyorum. Ki öyle de yapıyorum aslında. Ama bu terapi fikri çok iyi oldu bence. En az ayda bir yaparım diye düşünüyorum bunu. Evet. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Yine gelin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.